Merhaba arkadaşlar. Çok heyecanlı. Bugün e, ilk maç yeni sezon benim şehir futbol takım Chattanooga F C. Ondan sonra erken o maç benim ailem ve arkadaş ailem beraber ve yemek yiyor.
Maça gidiyoruz. Maçtan önce de böyle bir arkadaşlarla piknik yapacağız.
Tamam, peki yapacağız. Tamam. E, e, tavuk kanat e, pişiyor.
Hmm.
İlk defa e, soğuk su yıkıyor. Ondan sonra burada koy otuz kırk beş dakika ve ne zaman e, kuru hazır.
Kuruyunca hazır, tamam.
Ondan sonra e, mağaza, mağaza, malzeme, mağazalarda malzemeler siyah biber,
Malzemeler. Neler malzemeler? Tamam.
e, tuz ve kahverengi şeker. Aynı parçalar.
Aynı ölçüde diyorsun. Yani ne diyelim, yarım su bardağı gibi üçünden de aynı şekilde koyuyoruz.
Tamam, içinde
Karıştır.
karış, karıştırıyorum. Benim Türkçe iyi.
Yo, biliyorum, sadece şey, azıcık yardım.
Öğretmenim.
<laughs> Ben de en kötü öğretmen olarak hiçbir şey söylemeyeyim.
Tabii canım.
<laughs>
Cep telefon daha iyi.
Evet.
Tamam.
Bunlar da Brad'in notları. Türkçe çalışırken böyle e, bir yerlere yapıştırıyor bazen.
Tamam, hazır.
Tamam.
Hepsi içinde. Diğer tavuk.
Hepsini bir mi koyuyorsun yoksa yarım yarım mı? Hepsini birden mi yapacaksın?
Hepsi.
Bu da bayağı bir tavuk kanadı o ama. Kaç kilo?
Kaç kilo? Uh, kilo.
Pound olarak ne kadar? İkiye katlayalım onu.
Dört, dört, beş pound.
O beş mi? beş.
Evet.
O zaman iki buçuk üç kilo gibi.
Evet. Bak, çok büyük.
Evet, evet.
Aşağı, aşağı, ma, mağaza gitmiyor. Uh, uh, uh,
Ne demek istiyorsun?
ahşap, ahşap yok. Um, butcher.
Aa, kasap.
Kasap, kasap aldım.
Ha, kasaba gidip aldın.
Kas, kasapçı aldım.
Ha. Kasapçıdan aldın, tamam. Marketten almadım diyorsun yani, kasaptan aldım.
Evet.
İyi, güzel.
Kasap, kasapın tavuk kanadı çok iyi.
Hı, tamam.
Şimdi ne zaman tavuk pişiyor? Salata çok önemli. Elim yıkıyor.
Ah, çok önemli. Evet, sabunla değil mi?
Ondan sonra burada tavuk bekle, biraz sabun.
Temizle güzel. Hı.
Yıkıyor.
Aferin.
Tamam.
Tamam.
Bitti. Elimi kururum. Birinci
Zeytinyağı mı?
zeytinyağı.
Tamam. O da ne diyelim, bir su bardağı kadar falan koydu herhalde. Belki biraz az.
Karıştırıyorum.
Tamam.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Tamam. Ve bu.
Su yok, tuz, biber, bir de e, kahverengi şekeri üstüne koyuyorsun.
Evet. Ve bu film belgesi, film belgesi yok.
<laughs> Fen bilgisi değil. Evet.
Bu film belgesi değil. Aynı böyle, böyle, böyle. Ondan sonra tekrar karıştırıyor.
Hani bir kolay diyorsun yani.
Evet, evet. Ben, ben fil belgesici yok.
<laughs>
Ben adam.
Burada da kuşumuza bakın şurada. Aa, çok şirin.
Büyük mü?
Küçük kuşlar.
Aa, piş, tamam, pişiyorum yok.
Yok yok, pişirme var canım. <laughs>
Tamam, son kez karıştırıyor.
Ne zaman e, çokça bir misafirimiz gelecekse hani herkes Brad'in e, mangalda bir şey yaptığını bek- e, yapacağını beklediği için e, kalabalığa bu harika.
No, normal benim mangal match gitti.
Maça götürüyordu evet e, mangalını genelde ama buna
Ama ma maalesef bu mangal burada çok büyük ve çok ağır.
mangal yerinden kalkmıyor, evet çok ağır.
Bir, bir, biraz uh, küçük ve hafif mangal istiyorum şimdi.
Hmm.
Tamam.
Tamam, bitti mi?
Bu hazır. Mangal gidiyoruz.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar. Tavuk kanat içinde uh, mangalım. Uh, en iyi derece yüz, uh, yüz beş uh, ve iki saat pişiyor. Bugün uh, meşe odun ve biraz uh, elma ağaç odun uh, yapıyorum. Tamam.
Kullanıyoruz pişirmeye, tamam.
Tamam.
Koydun mu oraya?
Evet, koydum. Bir saat içinde, bir saat sonra hazır.
Bir saattir orada, tamam.
Evet.
Başka bitti mi?
Evet, bitti. Ve sonra mutfakta beraber.
Tamam. Tamam.
Tamam arkadaşlar. İki saat gitti. Tavuk kanat hazır.
Hmm.
Bak.
Tuz, karabiber, uh, karabiber, kahverengi şeker ve duman. Çok iyi, çok iyi renk. Tamam. Bu kanat tadıyorum. Hmm, ben yok. Kim? Ah, gel.
Mina!
Bu benim ki, bu benim kızım Mina.
Merhaba.
Mina en favorite yemek tavuk kanat. Tamam Mina, tadın. Söyle baba.
Hadi tat bakalım Minacığım, ne düşünüyorsun?
Nasıl?
Hmm, çok iyi. Eline sağlık.
Çok. Oh, afiyet olsun kızım.
Aferin sana, <laughs> aferin.
Canım benim. Hmm. Tamam.
Mina bunu bütün gün yesin. Sabah, öğle, akşam. <laughs>
Tamam arkadaşlar. Uh, uh, bu tarih çok, çok kolay. Her iki hafta pişiyorum. Tamam. Hoşça kal. Afiyet olsun ve kendine iyi bak.